Ben pazarcılık yapıyorum işte. O zamanlar durumdan şimdiki durum çok farklı. O zaman sattığımız ucuzdu, aldığımız mazot çok pahalıydı. Mitingde anlattığım gibi. Ben kimseye karalama amaçlı çıkmadım buraya. Derdimi anlatmak için çıktım. Yanlış bir şey de konuşmadım. Herkesin yaşadığını anlattım. Bir de bunlar verdikleri sözü tutmadılar. Bana dediler senin bir ihtiyacın var mı? Ben ekmek yapıp satayım pazarda. Biz dediler Esma Hanım'a dediler bir fırın yapalım, ekmek karma makinesi alalım. Ben dedim ekmek karma makinesi falan istemiyorum dedim. Benim fırınım uzak dedim. Siz sadece dedim bana tuğlasını alın dedim, çimentosunu alın dedim. Biz onu gerisini yaparız dedim. Tamam dediler, söz verdiler, daha yapacaklar. Hı. Dışarı çıkacak lağım var, onu yaparız dediler. Her seferinde söylüyoruz kepçe gelecek. Daha gelecek 2 seneden beri yapmadılar. Verdikleri sözü tutmadılar. Başka da bir istediğimiz yok. Onlar söz verdiler bize fırın yapalım diye. Ama verdikleri söz orada kaldı. Tutmadılar sözlerini.
Ya demişler ki böyle böyle işte konuşur musunuz? Hanım burada belediye başkanının yanına, Sayın Gaga'nın yanına çıkmış. Ensar Aytekin diye bir tane de milletvekili var. Bunlar eşime işte söz vermişler. Ya işte garma makinesi alalım size. Hani bir şekilde yardımcı olalım diye. Ondan sonra işte bir de fırın yapalım diye. Ama maalesef verdikleri sözde aynı Kılıçdaroğlu gibi verdikleri hiçbir sözde maalesef durmadılar. Yapacak bu. Bu saatten sonra da inşallah AK Parti saflarında ondan sonra yürümeye devam edeceğim. Bunların verdikleri sözleri yerine getirmemeleri. Başka da hiçbir şey değil yani. Ben yıllarca CHP'ye oy vermiş bir insanım. Ama hamasetten başka maalesef hiçbir şeyleri yok. Hiçbir gelişme yok. Yani her şeye karşı, her şeye muhalefet. Ama verdiğin sözü yerine getirmemek hepsinden daha kötüsü. Olay bu.
Gürdal Partimize hoş geldiniz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Allah utandırmasın hep beraber inşallah.
Sağ ol. İnşallah.
Nice hizmetlere diyelim hep beraber.
İnşallah, inşallah. Sağ ol kardeşim.
Hayırlı olsun. Allah utandırmasın hep beraber inşallah hepimiz.
Amin. İnşallah. Dilimizi utamayız inşallah.
Teşekkür ederiz ailemize geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Partimize hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Hayırlı olsun şöyle.
Sağ olun.
Hayırlı olsun. Hoş geldiniz ailemize.
Sağ olun, hoş bulduk.
Esma ablamız kendisine dediğiniz gibi bazı sözler verilmiş. Daha sonra da bu verilen sözler her zaman olduğu gibi unutulmuş. Hiçbir verilen söz yerine getirilmemiş. Esma Hanım da bunlara kızıp CHP üyeliğinden istifa edip AK Parti'ye geçmiş. Tabii bu bizim çok alışık olduğumuz bir senaryo açıkçası. CHP'de, İYİ Parti'de, Altılı Masa'nın birçok üyesinin teşkilatlarının gerçekleştirdiği bir mizansen bu. Esma ablaya işte size şöyle yardım ederiz, işinizi böyle görürüz gibi vaatlerde bulunmuşlar.
Yani bütün Türkiye'nin, büyük ülkemizin yönetimine talip olan Altılı Masa'nın üyelerinin, onların içinde de en büyük partinin açıkçası bu şekilde bir hadiseye sebebiyet vermesi çok üzücü. Yani bugün bir vatandaşı aldatan yarın bütün memlekete niye aldatmasın? Yaptıkları bütün vaatlerde, bütün siyasi manevralarda hep aynı şeyi görüyoruz açıkçası. Hep yalan, dolan ve mizansen. Yani yalanla, dolanla, mizansenle devlet yönetemezsiniz. Ülkeyi yönetemezsiniz. İnsanları hiç yönetemezsiniz. Neticede söz verdiğiniz zaman yerine getirmeniz lazım. Bunun en güzel örneğini de AK Parti ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan her türlü olayda bizzatihi yaşayarak, yaparak gösteriyorlar. En son yaşadığımız işte Manavgat'taki yangında traktörü yanan köylümüz. Cumhurbaşkanımız bir haftanın içinde traktörünüz geliyor dedi. Bir hafta sonra traktörü geldi. Yani Manavgat'ta yaşadığımız birebir bu olay. En son ev teslimlerini gerçekleştirdik. Orada insanlara vaat ettiğimiz yangında evlerini kaybeden, ahırlarını kaybeden, birçok imkanını kaybeden insanlarımıza devletimiz bir sene içerisinde, hatta belki daha da kısa bir süre içerisinde tüm imkanlarını tekrar kavuşmayı nasip etti. Cenab-ı Hak söz verdiğimiz her şeyi yapmayı nasip etti. Şimdi bakıyorsunuz bu altılı masa memleketin idaresiyle ilgili, geleceğiyle ilgili, dış politikasıyla ilgili, ekonomisiyle ilgili, siyasetiyle ilgili her şeyde muhalif. Yani hem söz verdiğiniz hiçbir şeyi yerine getirmiyorsunuz. Hem Türkiye'nin çıkarına olan birçok olumlu noktada muhalif ve Türkiye'nin aleyhine olabilecek söylemleri dile getiriyorsunuz. Ondan sonra da Türkiye'nin yönetimine talip olduğunuzu iddia ediyorsunuz. Türk insanı, Türk milleti basiretlidir, ferasetlidir. Size gereken cevabı inşallah ilk seçimde, Mayıs'ta olur, Haziran'da olur, ne zaman gerçekleşecek olursa o seçimde gerçek layık olduğunuz şeyi gösterecektir diye düşünüyorum.
Bizim köyümüz Kırkhane. Çiftçilik yapıyorum. Bahçe zerzevatı satıyorum ben. Sabahleyin kalktım, benim eşim dine alıyor motoru da ne kadar mazot var diye. Çok heyecanlandım. Kusura bakmayın, burası başka türlü mü?